Değerli izleyicilerimiz, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren çok önemli mesajlar gelmeye devam ediyor. Değerli izleyicilerimiz, bizler de size emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren bu çok önemli mesajları aktarmaya devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. En düşük emekli maaşı düzenlemesi yolda. Dikkat! En düşük emekli maaşı düzenlemesi yolda. Katıldığı bir televizyon programında açıklamalarda bulunan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, memurlarla müzakereler yapıldı. İşçilerimizle de yılın başında bağlanmıştı. Emeklerimizi enflasyona ezdirmeme diye bir ilkemiz var. En düşük emekli maaşı alanların durumunun iyileştirilmesine yönelik Cumhurbaşkanımızın talimatı oldu. O çalışmaları yapıyoruz. O konuda çok netiz dedi değerli izleyicilerimiz. Burası çok önemli. Demek ki önümüzdeki günlerde en düşük emekli maaşı ne yapacak? Kesin artacak diyebiliriz değerli izleyicilerimiz. Ee, Bakan Mehmet Şimşek'in bu açıklamalarından sonra. Çalışanlarımızın yanındayız. Çalışanlarımız çok değerli, emeklerimiz çok değerli ama ülkenin imkanları çerçevesinde hareket etmemiz lazım dedi değerli izleyicilerimiz. Ee, biz de merakla bekliyoruz. Bakalım en düşük emekli maaşı kaça çıkacak değerli izleyicilerimiz. Gelişmeleri takip, takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.